Okuyoruz, okuyoruz. B, V, G, D, Y, Y, J, Z, U, şey pardon, K, I, I, K, L, M, N, O, P, R, S. Evet. Дальше. Буква Т. Yazdın mı adını?
Hocam ben de buraya bir kelime yazdım.
Harikasın. Emre. İşte e, Emre. Yani burada neden yanlış? Neresi yanlış? Pardon. Nerede yanlış? Normalde Rusça'da bir tane de E var. Şu an ne yazmış? Emre mi yazmış? Yemre mi yazmış?
Yemre.
Yemre yazmış. Neden? Çünkü Türkçe'de E olan aslında Rusça'da Y telaffuz eder.
Az önce niye demiştin onu?
Şimdi biz alfabeyi bitirdiğimizde E şey yaparsın.
E tersi.
Ama herkesten erken başlayacak yani.
Evet, çabalarından dolayı tebrik ediyorum.
Hocam ben de öyle yazdım. Hocam.
Devam edelim. Göreceksiniz. Hata nerede göreceksiniz. Berke, Berke. Daha doğru. Berke doğru yazmış.
Emre yazacağı oraya ya belli değil.
Evet. Berke'yi herkes alkışlayabilir. Berke doğru yazmış. Berke gel yaz.
Berke.
Belki onu bakarak yazdım.
Berke yazabiliyor artık.
Berke o
Yaz. Berke yazıyor.
Aslanım Berke.
Harika. Молодец, Berke. Умница. Хорошо. Berke, B, E, R, K, E. Berke kullandı. Ama gördüğünüz gibi diğer arkadaşımız aslında herkesten daha hızlı yazdı. Fakat başta kelimenin başında olduğu için kabul etmedik. Neden? Çünkü kelimenin başında E değil de Y olarak telaffuz ediyor. Yani bu, bu harf nedir? Alfabede kelimenin başında. Kendi